Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mantı yapacağım. İlk önce hamurun malzemelerini sayayım. 6-6,5 su bardağı un, 2 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 adet yumurta, mantıyı açmak için bir miktar un. Unumuzu bir kaba alıp yumurta ve tuzu koyduktan sonra suyu kontrollü bir şekilde yoğurarak kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Hamuru yoğurup dinlenmesi için bir kenara alıp üzerine temiz bir poşet ya da streç filmle kapatalım. İç harcı için malzemeler: 400 gram kadar orta yağlı kıyma, 1 orta boy soğan ince doğranmış, yarım demet maydanoz ince kıyılmış, yarım tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber. İç harcı için bütün malzemelerimizi bir kapta toplayıp güzelce yoğuruyoruz. Ben 2 bezelik bir hamur yoğurduğum için iç harcını da ikiye böldüm. Üzerine kapatıp bir kenara aldım. Dinlenen hamurumu iki eşit bezeye böldüm ve açmaya başladım. Önce merdane ile unu serpiştirerek sonra da ne kalın ne de ince olmayacak şekilde oklava ile açtım.
Açtığımız yufkayı bir rulet ya da bıçak yardımı ile küçük kareler olacak şekilde kesiyoruz. Hazırladığımız iç harçtan küçük parçalar alarak kestiğimiz karelere koyuyoruz. Bütün yufkayı bu şekilde tamamen dolduruyoruz. Hepsini tamamladıktan sonra kapatmaya başlıyoruz. Bir tane kare alıp uçlarını karşı karşıya gelecek şekilde birleştirerek üçgen elde ediyoruz. Hamurumuzu bitirdikten sonra büyükçe bir tencereye 3 litre kadar suyu koyup ocağı açıyoruz. Bu arada suyun kaynamasını beklerken cevizli mantımızın salçalı sosunu hazırlıyoruz. Cevizli mantımızın sosu için ince doğranmış yarım soğan, 1 yemek kaşığı salça, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı. Tavamıza sıvı yağını alıp sonra da soğanı katıyoruz. Pembeleşen soğana tereyağını da atıp karıştırıyoruz ve salçayı ekliyoruz. Salçayı güzelce kokusu çıkana kadar kavurduktan sonra 1 çay bardağı su ilave ediyoruz. Altını kısıp kaynamaya bırakıyoruz. Yoğurtlu sarımsaklı mantının sosu için malzemeler: yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı nane. Tavamıza sıvı yağı ve tereyağını alıp kızdırıyoruz. İçine pul biber, naneyi de ekleyip karıştırıyoruz. Ocaktan alıyoruz.
Bu arada kaynamış olan suyumuza bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz ve mantılarımızı içerisine koyuyoruz. Ben mantılarımız rahat kaynasın diye iki tencere kullandım. Mantılarımızı kaynayan suya attıktan sonra 10-15 dakika arasında pişiriyoruz. Ara sıra karıştırarak pişip pişmediğini kontrol ediyoruz. Kaynamaya bırakmış olduğumuz salçalı sosumuza mantımızın suyundan birkaç kepçe ilave ediyoruz. Altını kapatıyoruz. Kontrol ettiğimiz mantılarımızı süzerek alıp servis edeceğimiz uygun bir tepsiye alıyoruz. Tenceremizde kalan suyu daha sonra çorba yapımında kullanmak üzere ayırıyorum. Mantımızın üzerine salçalı sosumuzu döküyoruz ve ceviz serperek servise hazır hale getiriyoruz. Cevizli mantımız yemeğe hazır. Rendelediğimiz sarımsaklara biraz tuz atıp yoğurt koyarak iyice karıştırıyoruz. Sarımsaklı yoğurdu hazırlıyoruz. Miktarı tamamen sizin tercihinize bağlı, istediğiniz oranda kullanabilirsiniz.
Hazırlamış olduğumuz sarımsaklı yoğurdu mantımızın üzerine döküyoruz. Hazırlamış olduğumuz naneli ve pul biberli yağımızı üzerine gezdiriyoruz. Cevizli ve yoğurtlu mantımız servise hazırdır. Hepinize afiyet olsun.